Arkadaşlar merhaba. Şimdi Yakup'la konuşacağımızı söylemiştik. Balon benden önce gitmiş konuşuyor. Çok elmas var mıdır orada? Ne kadar vardır? Bak ona göre çağıracağım ters maskeyi. Anam elmas mı? <laughs> Hemen gidelim. Şimdi öncelikle sırayı alabilir miyim? Çok teşekkür ediyorum. Hey, bir dakika bir dakika. Elmas mı dedin sen? Yoksa vermem baksana, elmas mı? Oo. Yakup hayırdır, sen mi bize elmas vereceksin?
Yok lan yok. Bak şimdi biz...
Allah, bunun devreleri yandı yine ya. Sen bize elmas mı vereceksin? Ne yapacaksın?
Yo bak şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ben size görev vereceğim. Bir tane köy var. Orayı kurtarıyorsunuz. Oğlum şu kapıyı oyna.
Tamam, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Oğlum kapıyla oynama, adam anlatsın 2 dakika. Bak zaten 2 gram beyni var. Onu da bunu harcatma ya.
Kaç gram kaç gram?
150 gram, 150 gram.
Yok ya benim beynim daha büyük var ya. 10 kilo vardır valla.
Bir de 10 kilo diyor ya, <laughs> Allah Allah. Ya şimdi sen bize o ne lan?
Oğlum bu kim lan?
Ya geçiyor geçiyor arada. Sen şimdi bize elmas mı vereceksin? Ne vereceksin? Söyle.
Allah bir şey geçti.
Ya sinektir sinektir o. Bak adam valla devrelerini yakıyor ya. Şimdi sen bize ne vereceksin?
Bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Bir tane köy var. O köyü kurtarıyorsun. Orada bir tane hain kral var. Hain, terbiyesiz. Bizi eziyet etmişti. Ondan intikam alacağız, tamam mı? Ben sizi gönderiyorum bak. Bak gördün mü?
Tamam anlat işte be, havacıva yapma.
Şimdi sen oradaki tahtı alıp geliyorsun. Kaç tane taht varsa ben sana o kadar elmas veriyorum. Vallahi çok elmas vereceğim ha. Sırf intikam için.
Tek kral benim. Tamam tamam. Allah bir anda arkamda bitti lan. Kral deyince arkamda bitti. Ödüm koptu ya. Tamam şimdi bak, sen bize görev verdin. Biz tahtı getiriyoruz, sana elmas vereceğiz. Yok, sen bize elmas vereceksin.
Heh, aynen aynen.
Tamam o zaman alıyorum. Bir dakika. Ana harbiden taht varmış burada. 12 balon kaf elmas blok verecekmiş. Lan oğlum güneşe sıkma sıkma. Sıcak değil o kadar. Güneşe ateş ediyor ya bir de. Şimdi o zaman biz senden hemen alalım. Atlı avucumuz var mı? He, çirkine vurdun. O zaman bunu alıyoruz. Hain kralın fotoğrafı. Fotoğrafını da çektin he.
Hain. Onun fotoğrafını bile istemiyorum.
Tamam aldım işte ya. Çirkine niye vuruyorsun durduk yere ya? Balon kafa gel gel. Çirkin öldü. Bak bak fotoğrafa bak. Çirkin şey, hain kralın yeriymiş bu, gördün mü? <laughs> Ne harbiden ne kadar çirkinmiş ya. Evet çok çirkinmiş. Yani hain bir de çirkin. He, böyle bir yer gördün mü? Ana bir dakika. Uçan köy var arka tarafında. Bir de şurada arkadaşlar kule var. Burada değişik bir şey var. Al yersin diyor. Ney? Bakayım. Alırım. Alırım valla. Ama aç değilim ki o kadar ya. Dur dur lan. Direkt bana çekiyor ya. Şey hadi gidelim gidelim. Şimdi koordinata bakalım. Köyü kurtarma görevi diyor. Köyü kurtarma görevi koordinatları 2300'e eksi 1380 yakınmış. Köye musallat olmuş iki tane kral var. Köyden kralları temizle, tahılları bana getir, ödülü al. Vallahi öyle arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. Arkada çirkin var. Balon ne tarafa doğru gideceğiz hemen hesaplıyorum. Matematiksel hesaplama, sen anlamazsın. Vallahi var ya sağlam mı gideceğiz he? Bir de bu tarafa doğru. Tamam. Şimdi balon kafa bu tarafa. Benim matematiğim çok iyi. Evet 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 çok iyi. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Sen gel. Sen gel aman aman arkadaşlar. Bu arada şimdi bu tarafa doğru gideceğiz de biz buraya nasıl bir dükkan yapalım? Bir fikirler verin. Ne satalım burada? Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biz bir şey beceremiyoruz. Bak aklımıza bir şey gelmiyor. Sonrasında sen olsan bari yo. Sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden. Geçmiyorsun ki trollden. Olan olmuş zaten. Allah'ım vallahi var ya, yeşil suya girmesen bari yo.
Trollenmesen bari. Allah'ım. Anam lan. Oha. Bu ağaç. Balon kafa koş koş koş. Kaç la kaç kaç. Bu şey. Lanetli ağaç. Lanetli ağaç. Lanetli ağaç. Harbiden lanetli ağaç arkadaşlar. Troll çıkıyor bundan. Evet evet. Fark ettiniz mi? Köyün yakınına kadar gelmişler. Hazırım diyorum dünden. Geçmiyorsun ki dibimden. Arkamdan geliyor mu? Gelmedik daha, gelmedik. Dur bekle, bulacağız. Bu yok, bu değil, tamam. Buradan gelmedik mi hala? Sıkıldım. Hadi ya. Hadi ya. Bekle az be. Geri dönelim. La az kaldı, az kaldı. Neye geri dönüyor? Bu tarafta bir yerde olması lazım. Sanırsam bu tarafta bir yerde arkadaşlar. Biraz fazla gitmiş olabiliriz. Vallahi var ya, bu ne lan? Bir şeyler buluyoruz. Aha tamam. Tamam bulduk. Aa bulduk bulduk. Balon bak burada burada. Çirkin kral. Çirkin kral. Bak bak bak. Şunlar altın mı? Yok değilmiş. Arkadaşlar şu anda tam olarak görmüş olduğunuz yerdeyiz. Harita doğruymuş. Şimdi çirkin kraldan intikam alacağız. Vallahi var ya. Baksana köyü ele geçirmiş diyor balon kafa. Vallahi öyle. O zaman balon kafa sinaklarını al, sinaklarını. Bir sürü sinakamız var. <laughs> Şimdi öncelikle evin üstüne giriyoruz. Çirkin çık dışarı. Kesin var ya oradasın ha.
Ne sesin ama?
Aha sesini duydun mu? Sesini duydum balon kafa. Sesi bile çirkin. Vallahi sesi bile çirkin. Arkadaşlar vallahi tuzak olabilir, o yüzden dikkatli inmek lazım. Lan vallahi tuzakmış ya. Neyse bu taraftan çıkalım. Burası kule tuzağıymış. Şimdi girdim mi? Geliyorum. Oha iskillere bak. Bu ne lan? Potion Regeneration. Çok değişik bir şey. Belki satarız. Hadi gel aşağı inelim. Aha. Allah! Lan oğlum zırhımı giymemişim, ödüm koptu. Allah belamı versin bana, biri bana vurdu, biri bana vurdu, biri bana vurdu. Korktum korktum korktum. Vallahi biri bana vurdu, balon kafa ödüm patladı la. Lan kim vurdu bana? Seni var ya mahvederim ha. Bana da vurdu ya. Allah Allah. Bu ne lan? Mantara bak. Sensi korkak ya. <laughs> Bana diyene bak. Şimdi öncelikle. Bak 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 buradalar. Dur bekle. Kır şurayı. Çık. Lan şu vur şuna vur. Vur. Heh. Allah. Bir şey değil mi? İnanılmaz. İnanılmaz. Lan tipe bak. Gel la buraya. Öl lan. Oha şuna bak, ölmüyor. Ne buldun? Bakayım. O ne? Arkadaşlar değişik bir şey. Bu nasıl bir şey? Vallahi bilmiyorum. Çok değişik bir şey bulmuş balon kafa. Dur bakalım. Al al topla topla onları topla. Zümrüt var. Zümrüt almayacağız. Önemli olan çirkin kralı dövmekte. Kapıyı açın bakayım hadi. Hop merhabalar. Allah. Neye kaç? Allah lan şuna bak. Allah ölüyorum. Ölüyorum. Yardım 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 yardım. Lan bırakın lan beni. Vallahi var ya. Az daha ölüyordum he. Çok vuruyorlar. Çirkin kral dışarı çıksana. Ne oluyor lan he? Tararım böyle. Arabanı tararım. Harika vallahi harika. Allah balon galiba ayva yedik. Burada daha fazlası geliyor la. Tara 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 tara. Oo bir sürü şey çıkıyor bunlarda. Ne oldu he? Ne yapacağım? Gel la buraya. Heh tamam. Oh be. Şimdi arkadaşlar etrafa dikkatlice bakıyoruz. Merhabalar. Vallahi çok korkuyorum ya bir anda önüme çıkarlar diye. Lan bu ne? Pinan yapıyorlarmış. Vallahi pinan ya. Bunun içinde ne var? Hiçbir şey yokmuş ya. Şimdi burayı temizledik de bize şey lazım balon kafa. Biz boşuna mı geldik? Bize taht lazım. Tahtını bulacağız bunları. Gelin bakalım. Şunları ben bir yapayım. Yukarıya bakmadık. Evet evet yukarıya bakalım bir de. Şimdi arkadaşlar burayı temizledik. Sen misin? Allah! Şunlara vur. Vallahi şey var. Bak bak balon kafa gördün mü? Şuna bak. Alayım ben bunu. Kullanırız, satarız. Kral bu bence lan değilmiş. Kral bu bence. <gasps> Şuraya bak. Kır şunu. Of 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 şuraya bak. Zenginlik. Kır bunların hepsini. Yağnanalayalım yağnana. <laughs> Al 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 al, hepsini al. Tamam. Şimdi inelim aşağıya doğru. Arkadaşlar çok değişik bir yer bulduk da biz bunun tahtını bulamadık daha. Bak saklanmış kesin bu var ya. Vallahi saklanmış, korkak ya. Bir yerden ding ses geliyor. Yukarı tarafta. Aha, tepe tarafa saklandın he. Ben altın buldum, altın. Bak buradan aşağıya doğru iniyorsun. Aha, kır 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 kır, tamam. Şunu at. Tamam, aldım. Aldım aldım, bak. Bak elimde duruyor, gördün mü? Oh be. Şimdi gel diğer taraflara falan bakalım. İki tane kral var dedi ama. Aha, bir tane de ileride var balon kafa, bak gördün mü? Bu ne lan? Ana! Güzelmiş vallahi, güzelmiş de. Balon kafa buraya baksana. At çiftliği. Vallahi değişik bir yer arkadaşlar. At çiftliği falan yapmış bu adam buraya. Aa, aşağı tarafta bir yer var. Bak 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 bak. Şuna bak, şuna bak. Zümrütler var. Zümrütleri alalım. Bunda ne? Bunda hiçbir şey yok. Bunlarda var mı? Yok. Arkadaşlar burayı var ya mülteci kampına döndürmüş. Allah, gittikçe devam ediyor la bu. Kır şunda. Yok, burada hiçbir şey yok. Yemin ederim zorla köylüleri çalıştırmış ya. Aa, yarısı yok. Yarısını daha yapamamış. Ama bu daha büyük. Balon kafa bu daha büyük. Baksana. Lan bana bakın lan. Bir daha burada sizi görmeyeyim. Vallahi var ya. Aa, kazan falan var. Ganimet benim. Tamam, ganimet senin olsun. Şuna bak. Perili kazan var la burada. Bunu da alalım. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ne? Sabahtır ses çıkartıyorsunuz, bir şey demiyoruz. Vallahi var ya mahvedeceğim size. Ne oldu? Vuramıyorsunuz. Ne oldu? Vuramıyorsunuz. Lan çiv çiv. Lan mermim bitmiş. Ben diyeceğim ki o sesler ne bileyim bir şeyler geliyor ya. Allah! Ah, öl. Öl. Aa süper. Lan o neymiş oğlum? Bırakın lan beni. Allah! Şuna bak. Buradan çıkıyorlarmış. Ben de diyorum ki nereden geliyorlar? Vallahi var ya. Aa şunlara bak. Koyunların rengine bak. Niye böyle renkli la bunlar? Oy! Çok efsane şeyler buldum. Ben bunları ne yapacağım? Bunu at. Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben yaptım elindekileri. Nasıl? Oha! Dur lan dur. Şş, bana bak. Onu sakla, şey yaparız. Satarız satarız. Vallahi var ya. Allah. Tamam sakla sakla. Şimdi arkadaşlar bu ne? Bunu kırsam acaba ne olacak bilmiyorum ama. Bunu kırdık, bir şey olmadı. Vallahi bir şey diyeyim mi? 10 numara değişik şeyler bulduk. Lan patlatma, dur dur. Şuradaki süpürgeyi alayım. Vallahi süpürge çok güzel, hoşuma gitti. Neye çıkarsak bunu atalım. Tamam, bunu atalım. Başka neler var? Bunu kıralım. Tamam, bundan da hiçbir şey çıkmadı. Bak patlatacak. Vallahi patlatacak. Lan çıkamıyorum. Beni buradayken patlatmasın da. Aha vallahi golem totem diye bir şey buldum. Bunları alalım. Sonrasında bunu at. Bunu gönder. Tamam arkadaşlar. Allah patlatıyor. Vallahi patlatıyor. Uçalım.